Böyle bir sorumuz var. Doğrusaldır diyor. Yani doğrusallıktan kastettiği aynı doğru üzerinde. Şöyle bir doğru çizecek olursak A, B, C'nin hepsi aynı doğrunun üzerinde. A, B, C dememiş mesela onlara. Biz A, B, C diyelim. İşte A noktası burada, B noktası burada, C noktası burada falan. Şimdi dikkat edersek aynı doğru üzerinde oldukları için bu noktaların eğimleri aynı olur değil mi? Bak şurada mesela A ile B arasında bir eğim hayal et. Dik üçgen çizdim hayal et. Veya B ile C arasında bir üçgen, dik üçgen çizdim.
Evet.
Eğimi aynı olur. Mesela şunun da eğimi aynı olur. A ile C arasında dik üçgen çizsem, tamam.
Tamam.
Eğim aynı olması ne demek? Şimdi eğim dediğimiz şey yükseklik. Yani dikey bölü yatay değil mi?
Evet.
Yani ordinatlar arasında, çünkü yükseklik ordinatla belirleniyor ve apsis arasında bir fark. Şimdi bak ben şu iki noktayı bu iki noktadan faydalandım. Bu iki noktanın ordinatları arasındaki fark ne?
Ordinatlar arasındaki fark 2.
2. Peki apsisler arasındaki fark ne?
Apsisler arasındaki fark 1.
1 değil mi?
Evet.
E o zaman eğim 2.
Yani 2 oluyor.
Eğim 2 olmalı.
Evet. Evet. 2 oluyor.
O zaman diğer noktalar arasında da eğim 2. Bak şimdi şu ordinatlar arasındaki fark A ile 5 arasındaki fark. Şu sağdakinden soldakini çıkartayım. A eksi 5. Şimdi apsisler arasındaki fark gene sağdakinden soldakini çıkartayım. 2 değil mi? 4'ten 2 çıkartırsak.
Evet.
E bunun 2'ye eşit olması lazım. Çünkü bu da eğim. A kaç olmalı yani?
A buradan şey olması lazım. 9.
9. 9 eksi 5 4. 4 bölü 2'den 2. %100 andık mı?
Evet.